Petrus'la birlikte şarap içiyoruz Cambridge Köprüsü'nde. Barack Obama geldi. Ne var Barack dedim. Dallaslılar bizim ebemizi kutsal suya yatıracak dedi. Tamam Barack dedim. Ben dedim buradayım dedim. Barack dedi ki Jonathan abi fazla içme. Shut the fuck up dedim. Git kendine şarap al dedim. Param yok dedi.
Barack Obama'nın.
Evet. O devirde para yok tabii. Sikke var. Neyse saydım sikkeleri avucuna. Git dedim güzel bir şeyler al, köpek öldüren olmaz. Bu içti biraz, kafada güzel. Ben dedi gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. E gidenin önünde Rahibe Teresa bile duramaz. Ben de git dedim. Verdim gazı enayiye. Bastı gitti patara kütere. Sonra üç tane asker geldi yanıma. Barrak öldü dediler. Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim. Barraktan kalan yarım şarabı da bir içtim. Aldım elime papaz Petrus'un asasını. Yer misin yemez misin? Avradınızın canı cehenneme. Aradan beş dakika geçti geçmedi beş tane asker geldi. Düşmanın dediler ebesini kutsal.
Trump'ın göçmen yasası ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Trump benim babam. Ne göçmeni?
Meksikalılara duvar ördü. Artık Meksikalılar ülkeye giremeyecek.
Harika, buradan Pablo Escobar'a sesleniyorum. Seni tanımak istiyorum yiğidim. Beni mutlaka ara ve babamı devirelim. Bugüne bugün First Lady'min minik zencisiyim. Beyaz Saray'ın yaramaz çocuğuyum. Amerika'yı istiyorsanız bu bilgisayar oyunlarıyla olmaz. Ben bir Trump atıyım, Truva atı gibi. İçeriye beni sokacaksınız ve ben de halledeceğim.
Bunu babanıza niye yapıyorsunuz?
Niye mi? Şu halime bak. Vegas bulvarına gitmek için beş yüz T'yi bekliyorum. Her neyse buradan Putin'e, Merkel'e ve Kenan Komutan'a sesleniyorum. Babam hakkındaki her şeyi öteceğim. Beyaz Sarayı kaçta açıyor, saçlarını hangi boyayla boyuyor ve lanet poposunu kaç katlı tuvalet kağıdıyla siliyor, hepsini biliyorum.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Bir gün delikten baktım, ben lanet bir röntgenciyim. Hele son zamanlarda kendini kaybetti, Rihanna'yla dans ediyor. Sen Beyoncé'la Rihanna'yla ne oynuyorsun? Babamın istemediği tek evladıyım. Arayın bulun beni. Beyler, Yalnızlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Yalnızlar Kulübü'nün birinci kuralı yalnız olmaktır. Yalnızlar Kulübü'nün ikinci kuralı yalnız olmaktır. Neden mi? Bilmiyorum. Kuralları Alzheimer hastası dedem koydu. O kadar yalnızdı ki yalnızlıktan kalbi durdu. Düşünebiliyor musunuz? Kalbi bile onu terk etti. Her neyse. Uzun zamandır beklediğimiz gün yeniden geldi. on dört Şubat. Sahte sözcüklerin havada uçuştuğu, alınan kırmızı ponçikli hediyelerle küresel sermayenin bayram ettiği o lanet gün geldi ve çattı. Hepsinin canı cehenneme. Reif, elini hayalarından çek dostum. Çünkü bu gece onlara ihtiyacım var. Bana iki tane eleman lazım. Ne dersiniz? Birlikte biraz sevgili pataklayalım mı?